Programımız kapsamında İstanbul birinci bölge, Ankara, İzmir, Bursa, Antalya, Mersin ve Muğla ikinci bölge, diğer tüm illerimiz de üçüncü bölge olarak belirlendi. Programımız çerçevesinde bankalarımız ve katılım finans kurumlarımız tarafından sağlanacak finansman tutarları birinci bölge olan İstanbul'da en çok beş milyon liraya, İkinci bölgedeki illerimizde en çok üç milyon lira, üçüncü bölgemizdeki illerimiz için ise en çok iki milyon liradır. Programımız kapsamında sağlanacak finansman sıfır konutlara yönelik olacaktır. Programlardan yararlanabilmek için hane halkı toplam gelirini dikkate almaktayız. Programdan yararlanacak kişilerin hali hazırda bir konutunun olmaması ve son bir yıl içinde konut alacağı ilde konut satışı yapmamış olması gerekmektedir. Ayrıca birinci bölge ve ikinci bölgelerdeki, yani İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Bursa, Mersin ve Muğla'daki illerimizde konut almak isteyen vatandaşlarımızın son bir yılda bu illerde ikamet etmiş olması şartı aranacaktır. Üçüncü bölgedeki illerimizde ise ikamet şartı aranmayacaktır. Alınan konutlar kullanım için alınacağından beş yıl boyunca satılamayacaktır. Ve tüm bölgelerde asgari peşinat oranı yüzde on olarak belirlenmiştir. Azami on beş sene vade ile bir mortgage'a girmiş olduk. Sağlanacak finansmanlarda kar payı oranları ile faiz oranları sıfır virgül altmış dokuzdan başlayan oranlarla uygulanacaktır. Vatandaşlarımızın ilk üç yılda ödeyecekleri aylık taksit tutarının belirli bir kısmını kredinin toplam vadesi bitmeden geri ödenmek şartıyla Hazine ve Maliye Bakanlığı olarak biz üstleneceğiz. Sağlayacağımız bu katkıyla ilk üç sene için taksit tutarlarını önemli şekilde aşağıya çekecek ve böylece vatandaşlarımız konutlarının tamamlanmasını beklerken yüklerini ciddi bir şekilde hafifletmiş olacağız. Programımız kapsamında vatandaşlarımız üç farklı aşamadaki konutlar için kredi kullanabilecektir. Birincisi, konutlar tamamlanmış olacak. İkincisi, belirli bir oranda tamamlanmış ve bankaların kredi verme kriterlerine uygun olan konutlar bu imkandan faydalanacak. Üçüncüsü ise yapımına başlanacak olan konutlar içindir. İlk iki durumda konutta ve konuta başvuru sahibine dair şartların ilgili bankalar tarafından kredilendirme için uygun olarak değerlendirilmesi halinde program kapsamında finansman imkanı ve bakanlığımız katkısı sağlanacaktır.
Yeni başlayacak projeleri kapsayan üçüncü durumda ise konutun bir parçası olduğu konut projesinin bankalarımız tarafından kredilendirme için uygun olarak değerlendirilmesi ana kıstas olacaktır. Bu durumda projenin bu program kapsamına alınması için bankanın müteahhitle proje bazında garantörlük antlaşması, anlaşması imzalaması gerekecektir. Bu sayede inşaatın temeli atılmadan konut kredisi kullanma imkanı oluşacaktır. Bu kapsamda bankalarla garantörlük anlaşmalarını yapan ve programa dahil olarak konut üretme taahhüdü veren müteahhitlerimiz için hazine destekli K G F kefaletiyle başlangıçta yirmi beş milyar liralık finansmana erişim imkanı da sunacağız. Program kapsamında diğer önemli bir hedefimiz de konut arzının dengeli ve sürdürülebilir bir şekilde artırılmasıdır. Böylece konut fiyatlarında ortaya çıkan dönemsel hızlı yükselişleri de orta vadede en az seviyeye indirmek olacak.